Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda kristallerimizi açacağız. Elimizde olan birikmiş kristalleri. Eğer olursa on bin parçayı tamamlarsak bir tane beş yıldız açacağız. Öncelikle nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. S üçlerden. iki tane S üç. Bir beceri, bir kozmik geldi. Devam ediyoruz. S üç parçaları var. on dokuz parça. Hızlı hızlı açacağız çünkü bayağı bir kristal birikti. Bunları, bunları da açayım, kalmasın. Bir tane büyük kristal var. üç dört yıldız çıkıyor. Bir dört yıldız çıkarsa çok iyi olur. beş yıldız açmamız için gerekli bir parça, bayağı bir parça lazım. bin altı yüz bin yedi yüz parçaya yakın beş yıldız parçası lazım. Hadi aslanım be, Egan geldi. Egan max kopya mıydı acaba ya? Eğer max kopyaysa var ya, çok güzel olacak. Heh, süper. Süper oldu. Güzel bir açılış da başladık yani. İnşallah sonunda da özlenen karakterimizi bulabiliriz bugün. Tabii ki Corvus Glaive. Gerçi Doktor Doom da gelse güzel olur yani. Ona da onu da istiyorum yani. Elimde uyandırması da var. Sınıf katalizörlerini açmıyorum arkadaşlar. Hemen şuradan açalım. Süper. iki yüz yetmiş beş parça da buradan geldi. Müthiş ya. Çok iyi oldu. Bakalım bakalım bakalım. altı tane premium var. Yürü be. Joe Fixit'i bulduk. üç yıldızlardan. Çok önemli bir karakterdi. Bir o eksikti. O da geldi. Tamam oldu artık. İnşallah sesim iyi gidiyordur. Bu sefer kulaklık olmadan direkt telefonun hoparlöründen kayıt yapıyorum. Özgünlük taşı, özgünlük taşı. Açalım ya, bunları açalım. Açalım. Bu ne ya? Yanlış yere girdik.
Şurada açalım. Parçalarımızı toplayalım. Belki sonunda bir tane üç yüzlük kristal açabilirim videonun sonunda. Belki hani kötü giderse işler. Şunu da açalım ya. Bayağı bir, bir biriktirdik yani. O müthiş ya. on iki bin parça dört yıldız T dört. Çok iyi çıktı ya. Bakalım şundan ne gelecek? Şövalye hedef kristalinden. Günlük görevleri yaptığımız zaman geliyor bu. Haydi bismillah. <clears throat> T dört geldi bir tane. Parçalardan oluştu. İzo geldi ya. İzo nedir arkadaş? Oo süper. iki yüz parça beş yıldız geldi. Müthiş. yüz parçada altı yıldız. Alfa iki falan filan. Güzel. Güzel gidiyor ya, bakalım. Burada da on iki tane altıncı harita ittifak kristalimiz varmış ya. Geçen hafta açmadık mı? Ne yaptık bunu? Hemen son iki tane de açalım. Oo, Alfa iki oluştu. Müthiş. Ya millet, ya akın akın Alfa iki geliyor arkadaşlar yani. Yedeklere düştü artık yani. Şurada on sekiz tane de T beş kristalimiz var. Evet, bir katalizörde oluştu. Kozmik. Kozmik S dört'ümüz de oluştu. Şuraya bakın arkadaşlar. yirmi yedi tane daha dördüncü sınıf katalizör yedeklerde duruyor yani. üç bin parçada buradan sadakat geldi. İniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Bir şey kalmadı. Şimdi gel gelelim işin cıncıklı tarafına. Şurada elli sekiz bin parçamız var. Buradan bir elli bin parça açalım. <clears throat> Şuradan iki tane dört yıldız gelirse müthiş olacak. Evet, açışa, açılışa geçelim hemen hızlı hızlı. Tempolu bir şekilde. Açarsa tabii. üç yıldız, üç yıldız, üç yıldız. Aha vallahi geldi bir tane Drax. Olsun. Süper. Mühim olan dört yıldız bulmak arkadaşlar. Direkt kopyaladığımız zaman beş yıldızın peşindeyiz yani. Yani dört yıldızdan zaten bir şey beklemediğim için. Haydi bir dört yıldız daha vereceğim bakalım. üç yıldız Menting geldi.
beş yıldız açabiliyoruz yani şu anda. Artık yeterli parça miktarına ulaştık yani. Yürü be. Ulan zoraki açtı namussuz ya. Açmadı ulan, bir şeyler bir şeyler oldu. mister Fantastic'i bulduk. dört yıldız olarak. İyi ya, güzel gidiyoruz bugün. Hadi bakalım ne çıkacak acaba şu beş yıldızdan, çok merak ediyorum şu anda. Kaç parçamız olmuş burada? dokuz bin beş yüz. İki tane açarsak büyük bir ihtimal tamamlarız. Bir çevirelim bakalım ya. Biraz da çevirelim yani. Evet, Kızıl Hulk geldi. Müthiş. Bu da max kopya oldu. Yani bu max kopya olması arkadaşlar çok önemli. Çünkü max kopya olduktan sonra bir tane daha kopyaladığın zaman maksimum özgünlük taşları veriyor. Mesela iki yüz yetmiş beş iken beş yüz elli parça beş yıldız alabiliyorsunuz yani bir kopyalamadan yani. Çok zaten üst seviyedeki adamlar hep bu şekilde yani devamlı beş yıldız açıyor yani. Loki geldi. Loki var mıydı bende? Varmış. Kopya oldu. üç bin parça dokuz yüz on kredi. Gerekmez. Evet, beş yıldızımıza geçebiliriz. bin yetmiş bir. Malazgirt Savaşı gibi ya bu da bin yetmiş bir miydi neydi? Haydi Allah. Dur bakayım ya, herkes bir totem yapıyor arkadaş. Ben de gir çık yapayım bari. iki. Bir daha yapıyoruz, tamam. Açıyoruz artık. Ne geçiyor şu ana kadar? Ben bir alev adam güzel. Allah, başka bir domino var beş yıldız. Allah, hiçbir şey geçmiyor arkadaşlar. Herhalde berbat bir şey gelecek. Haydi basalım ya. Ne gelirse gelir artık bahtımıza. Örümcek adam. Ah, müthiş. Çok şanslıyız ya bugün. Belli zaten. Ateş ediyor.
Kristallerimiz kalsın. Bu bahtsızlığın üstüne şuradan bir tane Giganto. Giganto kristali mi açalım? Ne geliyormuş buradan? Köstebek adam. Haydi bakalım bir tane tek atalım ya. Bakalım. Giganto Junior kristalinden. Şöyle bir altı yıldız Sunspot gelsin. üç, iki, bir. Güzel bir üç yıldızda finali. <coughs> Anilus geldi. Vay be, yanında da Corvus vardı. Üzülsem mi sevinsem mi? Anilus da müthiş ya. Defans için arkadaşlar elimde defans hero'su yoktu yani işin gerçeği. Ben bunlara da seviniyorum yani. Defans da önemli yani. Bir ittifaktasınız. Defans karakteri de önemli yani. Ulan bir tane daha açayım ya. Gaza geldim yani. Yemin ediyorum bul karayı al parayı gibi yani. Bunda enteresan ya. Yani yüzde bir, yüzde çok düşük bir ihtimal. Haydi Allah. Az kaldı Corvus geliyordu ya. <laughs> Ulan bir şey Corvus gelmedi ya. Haydi Giganto Junior. <laughs> Bomba. <laughs> Arkadaşlar bir tane daha açacağım. Akarken dolduralım diyorlar. Bakacağım şimdi. Ulan Giganto'ya bak ya. Vay arkadaş ya. Yani efsane bir şey ya. Ulan bir de Corvus gelirse var ya, tam böyle var ya. Fantastik olur. Doktor Doom'a da razıyım. Elimde uyandırması var. Prestij için önemli ama Doktor Doom da hiç geçmiyor alttan. Artık ne gelirse gelsin ya. Zaten amorti ettik yani yeterince yani. iki tane beş yıldız. Müthiş. üç yıldız versin ya. Ayıp olmasın yani bir tane de. Tam dört yıldız. Az kaldı. Kamala Khan geliyordu. Videoyu burada bitirelim. Fazla zorlamayalım şansımızı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçekten çok mutlu bir video oldu benim için bu kristal açılım videosu. Herkese iyi oyunlar arkadaşlar. İnşallah sizin de şansınız güler.